Elazığ merkeze bağlı Kaplıkaya Köyü İçme Suyu ve Güneş Enerjisi Sistemi düzenlenen törenle birlikte açıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi bak açılışı İlknur yaptı. İlk defa yapılan bu sistemin açılışını İlknur yaptı. Abi bu da sende
iki bin on dokuz yılında Köydes projesi kapsamında kabul gören projenin açılış törenine Elazığ Valisi Erkaya Yırık ve il protokolü katıldı. Açılışta konuşan Vali Erkaya Yırık, projenin sadece Kaplıkaya Köyü değil, aynı zamanda Erbil ve Toraman mezralarına da bu hizmetin verileceğini belirtti.
Devletimizin vatandaşımız için ayırmış olduğu yatırımları, imkanları vatandaşlarımıza zaman kaybetmeksizin buluşturmak, ulaştırmak zorundayız. Bunların ulaşmasını, onları bu hizmette buluşturmayı engelleyen, geciktiren her dakika kamu görevlileri için bir vebaldir, hepimiz için bir zuldür. İstirham ediyorum, hepimiz bu anlayışta, bu duyarlılıkta olmalıyız. Bu suyla birlikte inşallah canlar suyla sulansın, gönüller mutluluğa bulansın. Vatandaşımızın yüzlerindeki inşallah gülücükler, mutluluklar hepimizin mutluluğu olacak. Ve buradaki suyla birlikte insanlarımız evlerine aşlarını daha fazla getirecekler. Tarlasından mahsulü daha fazla alacaklar ve tüm aile fertleriyle köydeki vatandaşlarımızla mutluluğu da artmış olacak.
Elazığ İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş de genel olarak projenin detaylarından bahsetti.
Ve bu sondajımızdan çıkan e, litresi e, altı litre bölü saniye e, değerindeki suyu beş kilometre ötede köydeki yetmiş beş metre, metreküplük depoya aktarmayla ilgili bir işlem yapılmış. Tabii bu işlemi özellikli kılan burada iki yüz paneli olan elli beygirlik bir gücü çalıştırabilecek güneş enerji sistemiyle bu işlemin köylülerimize bedava sunulmuş olması. Aksi takdirde dediğim gibi birçok birçok köyde yaşanan elektrik parası toplama, dolayısıyla e, aksi durumda e, elektrik enerjisinin kesilmesiyle köylerimizin iç, e, susuz kalması gibi bir problem ortadan kaldırıldı.
İl Genel Meclis Başkanı İbrahim Çerbet ise sudan vatandaşların ücretsiz yararlanacağını aktardı.
İshal hattının tamamı bin altı yüz seksen dokuz metredir. Ee, iki yüz yirmi adet güneş paneli bulunmaktadır. Bu güneş panelleriyle birlikte sondaj kuyusundaki güneş enerjisinin bedava bir şekilde halkımız e, kullanacaktır. Ben burada başta valimize, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize, kurum müdür, birim müdürlerimize, özellikle içme suyundan sorumlu müdürümüz Sayın Bekir Yuşan'ı, ve personeline huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi bak açılışı İlknur yaptı. İlk defa yapılan bu sistemin açılışını İlknur yaptı. Abi bu da sende kalsın.